Başladım.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi en çok sevdiğim işin, işin başındayız. Geçen yıl biz koruk ekşisi yani koruk sirkesi yapmıştık. Onu e, kayınvalidem çok iyi yapar. Kulakları çınlasın. Dedik ki o yaparsa biz niye yapmayalım? Geçen sene denedik. E, inanılmaz güzel oldu. Yani koruk ekşisi fazla yemeyen çocukla bile e, bayıldılar. Hatta şişe bitince baba niye bu kadar az yaptın dediler. Bu sene biraz daha fazla yapmayı düşünüyoruz. Şimdi bu korukları hepsini keseceğim. Şöyle diyeyim size. E, biçimsiz olanları gücüne gitmesin. Biçimsiz olanları öncelikle keseceğiz. Sonra e, onları toplayacağız. Birinci bölüm olarak ikinci bölümü ya burada ya da evde bunları tek tek ayıracağım. E, o işlemi yap, yaptıktan sonra işte yıkayacağız. İşte suyunu sıkacağız. E, en sonunda da kaynatacağız. Kaynattıktan sonra şişelendireceğiz. Yani e, bölüm bölüm bunları e, çekeceğiz. Şimdi Bismillahirrahmanirrahim başlayalım. Arkadaşlar tabii ki hepsini kesmeyeceğim. Ee, belli bir şekilde bunları hepsini toplayacağız. Güzelce kesiyoruz. Şöyle aslında biraz e, aralarında şeyi bırakırsam e, üzüm de güzel olur. Düşürdük bir tanesini. Şöyle düşmesin. Şöyle güzel güzel. iki üç günden beri baya bir yağmur yağıyor. Yani bahçeye doğru gelemedik ama işte bugün bugüne denk geldi. Şunları güzelce keselim. Dediğim gibi geçen sene sınırlı sayıda yaptık. Çünkü nasıl olacağını olmayacağını bilmediğimiz için dedik bir denemelik. Deneyelim. Ama e, sonuç çok harika oldu. Bugün işleri yaparken yardımcı kameraman da burada. Sağ olsun. Şimdi işte onları güzelce keselim. Dediğim gibi hepsini kesmeyeceğiz. Çünkü üzüm bu e, üzümün suyu da inanılmaz güzel oluyor. Onları da yapacağız. Şöyle diyeyim işte filmlik salkımları bırakacağım. Fazla görüntüsü güzel olmayan salkımları hepsini koparacağız. Onlar fabrika olacak. Şöyle bu da güzel. Yok bu güzel değil. Bunu böyle alalım. Buradan şöyle şuraya geldik. Şunu alalım. Şunu alalım. Bunların hepsini güzel bir şekilde alalım.
Kesimi başlamadan önce e, makasımı dezenfekte ettim. Çünkü e, üzüm çok nadir aslında. Büyümesi çok kolay ama e, işte mantar hastalıklarına çok nadir. Başka bir ağaç kesimi yaptıktan sonra aynı makasla üzümü kesmek pek güzel olmuyor. Sağlıklı değil. Onun için her üzümle asmayla uğraşmak da işte böyle e, budarken bile illaki e, dezenfekte yapmak gerekiyor. E, işte hasar olmasın derecesine, mikrop kapmasın derecesine. Şimdi bazı salkımları da bırakıyorum. Resimlik olsun diye yani. Şimdi şunu şöyle alalım. Şöyle alalım. Buraya gelelim. Bu üzümü benim daha önceki bahçenin sahibi arkadaş bilinçli şekilde e, dikmiş. Şarap yapmak için. Bu üzüm bordo şarap yapıldığını an-, duydum. Yani yapmasını bilen için tabii ki güzel. Elif kaç dakika oldu? Fazla uzun olmasın. Daha sonra beş dakika olsun.
Dört dakika.
Sonra bir daha çekeriz. Dediğim gibi bunu bu şekilde devam edeceğiz. Ee, bu sene aşağı yukarı şöyle beş altı yedi kilo yaparız. Bundan yüzde otuz yüzde kırkı sirke olur. Ona geçen sene yedi şişe oldu. Bu sene inşallah şöyle on on beş şişe yapmayı düşünüyoruz. Bakacağız işte. Artık nasıl olursa kısmet. Burada aradaki salkımlar zaten görün, görünmüyor. Yani bunları kolaylıkla keseriz. Sıkıntı olmadan.